Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bardağı bardağı taşıran kaybeder oynayacağız.
Bardağı taşıran kaybeder.
E, artık böyle videolarımız gelecek.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Evet, başlayalım. Artık video atacağım. Evet.
Yanımda kuzenim var.
E, evet bu arada şu an kuzenimin evindeyiz. Yanımda kuzenim var. Onunla birlikte oynayacağız. Evet, hadi videoya geçelim.
Geçtik.
İlk kim başlıyor?
Ben başlıyorum kızım çünkü. <laughs>
İyi, tamam, hadi başla.
Sen bir daha doldurayım ya.
Oha bu arada.
Sana.
Evet. Sırayla.
Dökeceksin, yapma, elleme.
Şimdi
Neyse tamam.
koy. Ay.
Hmm.
Arkadaşlar şu an tam ağzındayız.
Ağzında değil de neyse.
Ne yapıyorsunuz?
Oo.
Arkadaşlar,
Evet, ee, bardaktan eğer su taşarsa.
Taşırmadım. Hadi bakayım, inşallah taşırırız.
Ah.
Ay, bu nasıl bir şans?
Hadi bakayım.
Ben de oynayabilir miyim?
Bir saniye dur.
Hadi.
Taşmadı, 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 taşmadı.
Ben de oynamak istiyorum.
Taşma.
Nasıl taşmadı ya?
<laughs> Şöyle alttan vursaydım daha.
Taşmadı. Taşmadı.
<laughs>
Ben de oynamak istiyorum.
Taşırdı.
Taşmadı, buradan aktı.
Kanka buralar aktı, baksana elime.
Aa bak. Buradan akarken buradan aşağı gidiyor.
İyi misin ya? Baksana bundan aktı. Baksana buralar akıyor.
Hayır bak.
Ya Erdem.
Evet.
Taştı yani, kabul et.
Taştı. Arkadaşlar bir sıfır şu an.
Şimdi video tekrar başlayacağız. Önde. Iy.
Şu an kendisi de döküyor. Peçete lazım buraya.
Tamam, yeni peçete alırız bir şey değil.
Evet, şu an bir sıfır
Öndeyim.
önde. Evet.
Buna doldurmayacağım. Bunlar, bunun altından dökülüyor çünkü.
Ya, güzel büyük bir şey bu.
Bir saniye dur.
Evet. Arkadaşlar bu arada e, artık e, video göndermeye başlayacağım.
Videoyu durdurursan
Evet. Bir, bir dakika geçelim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, bu sefer bardağı küçülttük. Hani biraz daha hemen bitecek yani, hemen daha.
E, seviye seviye bitireceğiz.
Bu sefer de başka bir şeyin başka bir şey alır. Çünkü diğerinde altından taşıyordu.
Evet, ek, ekipmanlarımız var.
Şimdi ben başlıyorum. Bunda da taşıyor da neyse.
Ama onun ucu...
Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar.
Bir daha yapıyorsun.
Şimdi sırayla dökeceğiz. E, bu da benim ikinci kuzenim. Yüzünü göster Sebahat Nur.
Ben yüzümü göstermiyorum.
Evet, bu da Sebahat.
Ben gizli şahsım.
Evet.
Ben şahıs ikiye.
Bundan da akıyor.
Çok az doldurdum ha.
Ben de oynamak istiyorum.
Çocuğu da oynatın ya. Oynuyor. Video çekiyoruz.
Allah Allah. Ay.
Allah inşallah taşırız.
Ben de oynamak istiyorum.
Taşmadı.
Taştı ya. Nereye taşmadı?
Taşmadı, bunun altından geldi ya.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar bakın. Hani bardağın burası.
Arkadaşlar taşmadı.
Bakın bardağın burasından akıyor. Bir saniye çekil bir. Bakın hatta bardak, bardaktan parmak izim bile görünüyor. Bakın elim ıslak şu an. Hani nasıl göstereyim bilmiyorum ama. Elim ıslak yani.
Ben de oynamak istiyorum.
Oynayacağız bir saniye.
Daha ne yapayım ben ya?
Arkadaşlar bakın.
Al dökülmedi.
Parmak izim bile, parmak izim.
Bunun altından döküldü.
Ya nasıl dökülmedi? Zaten yerine taşmış.
Ya, dökülmedi, kabul et.
Öf tamam ya. Tamam al al tamam ağlama cidden. Ağlama tamam.
Evet, dökülmedi. Devam ediyoruz.
Döküldü de neyse. Al. Al hadi devam et.
Ben de oynamak.
Evet, devam ediyorum.
Size ben de.
Bu sefer ne döküldü?
Evet, dökülüyoruz.
iki sıfır. Ya bir de tamamıyla boşalt istersen yapma.
Al.
Evet arkadaşlar şimdi videonun sonunda dövüyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Gene ik- ikinci roundumuza geçiyoruz.
İkinci
iki sıfır yeniliyorum ama bu da bana yapılmaz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bir şey deyin.
Yapma Erdem. Erdem özürlü değilsin sen.
Özrünü kabul etmiyorum.
Evet. Arkadaşlar ya ben yenilecek insan mıyım ya? Öf.
Ben gidiyorum.
Ama yenildim.
Delin o, delin hadi bay bay. Ya, aa! Derin oy, derin oy.
Sen beni itemezsin ki, senin daha iyi gizik.
Nasıl? Ni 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 ni. Ni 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 ni.
Hmm, hadi.
Sen gel gel benim yanım, benimle gel. Sebanur sen dursana be. Sen gelme iki dakika. Erdem gel.
Niye ben gelmiyorum?
Sen.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar az önce gördüğünüz küçük kuzenimi. Az önce gördüğünüz küçük kuzenim var ya, Sebahat Nur. İşte e, bu videonun part ikisinde ona kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Hadi geçelim.